Arkadaşlar tekrardan merhaba. Battlefield'ın 6. bölümüyle beraberiz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız Dima adında bir karakteri oynadık. 3 tane nükleer bomba başlığı vardı. Bir tanesini bulduk, ikisi kayıptı. Bir tanesini Paris'e götürmüşler. Paris'te patlatıldı o. Patlatılmadan önce 3 kişilik bir operasyon ekibi vardı ve bunlar zannediyorum Rus ajanıydı. Bunlar da işte Rusya'dan çalınmış galiba nükleer bombalar. Onları alalım yoksa Rusya'nın adı kötüye çıkacak gibi bir konuşma geçiyordu. Ancak maalesef ki Dima bunu başaramadı. Arkadaşımız öldü. En sonunda işte tam nükleer bombayı elimize geçireceğiz demiştik. O an replika olduğunu anladık ve kafamıza nükleer bombayı yedik. 80 bin kişi öldü Paris'te arkadaşlar. Oyun içinde geçerli. Umarım gerçek hayatta böyle bir şey olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde olmasını istemeyiz. Şimdi ise arkadaşlar işte Blackburn'u sorguya devam ediyorlardı. Miller Blackburn'un ekibine almaya mı ne geliyormuş galiba. Öyle bir konuşma geçmişti. Şimdi onu oynayacağız. Miller'ı oynayacağız. Hey, onun doğum gününe tam zamanında varacaksın. Bu arada bir dinozorla oynuyorduk biz. Kimin de o dinozor? Bizim çocuğumuz olabilir belki. Onun doğum günü dediğine göre herhalde doğum gününe yetişeceğiz. Tam olarak anlamadım ama göreceğiz bakalım. Dinozor ne alakaydı bilmiyorum. Başçavuş Jonathan Miller'mış bizim adımız. 1. Denizci Tank Taburu. 31 Ekim. Burası Earth 66. Alter görevini başlatıyoruz. İlerleyen rapor verin. Anlaşıldı. Earth merkez görev sahasına ilerleyip rapor veriyoruz. Tamam. Alt yazılar çok hızlı geçiyor. Bu arada etrafımıza biraz bakalım. Anlaşıldı. Earth merkez Miller sapmadan devam et. Öf be abi, atmosfere bak. Çok iyi değil mi? Bunlar da ne böyle? Helikopter ne? Sovyet BM-21'lere benziyorlar. Eskidir bu roketler. Kusurludular ama yine de önüne çıktı mı tüm günün mahvolur. Tüm birimler, burası Earth merkez keşif uçaklarının raporuna göre önümüzde PLR tankları var. Buraya temizleyin gibi bir şey söyledi sanırım. Yakalayamıyorum altyazıları. Miller, duydun mu? Silah başına. Tamam. Sürücü tam gaz ver. Gitmeye hazırız. Yerimde duramıyorum adamım. Tanklarda arkadaşlar 2-3 kişilik bu ekipler oluyor. İşte biri sürücü, birisi silah operatörü. Temas sağlandı mı? Tankın kontrolüne olumsuz, henüz bir şey yok. Tamam millet, buradan önümüzde düşmanı göreceğiz. Zırh delici top hazır diyor bu arada. Şimdi düşmanı görelim bari. Nasıl olacak düşmanlar? Nasıl ayırt edeceğiz? Evet, bir duman var. Aa, tankı ben kullanıyormuşum. Aa, bunu bilmiyordum ha. Evet, tankı ben kullanıyorum. Güzel. Tankları severim. Elim aşinadır World of Tanks. İsteyen olursa World of Tanks'ı çekeriz bu arada. Evet, ne oluyor?
Tanklar bizim galiba. Fare taretle nişan al. Sağ tık yakınlaştır. Ana topu ateşle sol tık. Çoklu tank tespit edildi. Hızla yaklaşıyorlar. Ateş. Tamam. Gördüm. Niye sıkamıyorum? Sıktım. Tüm örs birimleri ilerleyin, tarama yapın ve tanımlayın. Aa, şey gidiyor. Aşıtma gibi gidiyor. Anladım anladım, tamam. Oo. Tamam. Şey yani biraz önüne atacaksın. Okey. Okey. World of Tanks'ta da vardı ya. Ama çok uzakta olunca geçerliydi. Kaç saniyede doluyor bu arada? Oo. Göremiyorum ya. Şu toz bulutundan. Tamam. Bir tane kaldı. Hedef işte son tank. Ateş. Ah. Nasıl kaçırabilirim bunu? Evet. Şöyle. Of. Tamam. Hedefler yok edildi. Tüm birimleri düşman savunması bölgede yok edildi. İlerleyin ve... Nereye ilerliyoruz bu arada? Önünüzdeki tankları tespit edin, çatışın yok edin, çatışın yok edin, anlaşıldı. Okey, anlaşıldı. Nerede peki, başka var mı? Göremiyorum ki. Termal görüntüden düşman işi izleri. Termal görüşe geç. Nasıl geçiyorum? Ha, tamam. Termal görüntüye geçiş yap. Sola kay. Tamam. Vurdum onu ben ama ya. Çok da sabit kalmayalım da. Tamam. Başka var mı? Sanırım yok. C ile termal görüntüsünü aç. Uyarı diyor. Uyarı ne? Ne uyarısıymış? Başka var mı ki? Yok. Bizim tanklar da beyaz görünüyor bu arada. Nasıl ayırt edeceğiz acaba? Tamam. Geliyor. Kim geliyor? Kıstırdılar bizi. Kim kıstırabilir la beni? Tüm birimler durun. Durdum. Hat düzeni tekrar diyorum. Hat düzeni uzakta bekleyin. Tamam. Tüm örs birimleri, burası süper bir tam üstümüze geliyor. Kim geliyor? Mav yayını başlıyor. Mav harekete geçti. Mav yayını. Evet, kendimize yukarıdan bakıyoruz. Örs 3-1 roket bataryaları birinci hedefiniz. YHD yolda. Anlaşıldı. Örs merkezi beklemedeyiz. Evet. Şuraya bir baksana. Tamamdır Miller. Hedefi işaretle. Kimi işaretleyeceğim? Bas E yakın hava desteğini çağır. Örs 3-1 hedefi işaretledik. YHD 5 saniye içerisinde geliyor. Bekleyin. Oo. Bunu izle. Hadi bakalım.
Süper 1-1 Cesur 3-3. Sorti tamamlandı. Düşman pozisyonunda hasar minimum düzeyde. Vaktimiz bitiyor ve gitmemiz gerektiğini şey söyledi.
Roger that, 3-1. We'll advise
Anlaşıldı 3-1. Ultra 3-4 ve diğer kaynakların anı karşı saldırıya geçmeli. Ne? Ha, ani. Earth merkez bunun için sorumluluğu almalı ve BDM mevkilerinin saldırıyı yönetmeli. Tamam. Evet. Bomba yükleniyor. Evet, iki kişiyiz. Birisi yüklüyor, birisi vuruyor. Saldırıya başlıyor. İşaretimle. 3, 2, 1 şimdi. Bomba yüklendi. Haydi bakalım. Sürücü dışarı sür, tam gaz. Aa, sol shift'le hızlanabiliyormuşuz. Okey. 3, 2 gitti. Bu arada 3, 1, 3, 2 arkadaşlar şey. Şimdi şuna mı vuracağız? Kime vuracağız orada bilmiyorum. 3, 1, 3, 2. Mesela Misfit 3-1'dik biz. Tüm Victor'lar taarruzu sürdürün, taarruzu sürdürün. Aga bana birileri sıkıyor bak. Evet, silah değiştirdim. Tamam. Altyazıları okuyamıyorum bu arada ya. Artık size emanet arkadaşlar. O tankı ben ıskaladım mı? Patlamış o galiba. Şunlar bizim askerler mi? Ha yok, bizimmiş, tamam. İyi, makineli silahımız da var ama çok etkili değil. Aynen, çok etkili değil. Kimi öldürmem gerekiyor bu arada? Oğlum bana kim sıkıyor? Bana kim sıkmaya şey edebilir ya? Cesaret edebilir ya? Ha, RPG'ler var burada. Okey. Oh my god, Moshindeiru. İyi tepki verdim orada. Bizim tanklar olup olmadığını pek göremiyorum, anlayamıyorum ama. La öl artık be ya. Ne inatçı çıktın sen de yeğenim. Şu bizim mi? Bunlar bence bizim askerdi ya. Sorry anam. Sorry canım. Allah Allah. Tamam Miller, roket bataryaları ileride, bataryaları halledin. Tamam, gördüm. Şu bir.
Evet. Ellerinde patladı. Hedef yok edildi. Patlayıcı. Tamam. Şu mavi yere gideceğiz. 60 Hz ekranımız var. Ha. Burası Earth 3 3 4. Düşman karargahı nişan alındı ve yok edildi. Göreve devam ediyoruz. Bunlar insan değil mi? <laughs> İnsan değil mi diyorum ya. Bizim değil mi? Tamam, ben gidiyorum o zaman arkadaşlar. Burası sizin. Tamam mı? Hay bay. Hadi bay, aferin aferin, çalış. Otoyola ilerle ve göreve devam et. Tamam. Bizi dışarı çıkar Miller. İlerisi açıklık, zırh delici toplar yükleniyor. Tamam. Sen bir zahmet yükleyiver koçum. Bizi şöyle bir etrafa bakalım. Keşke tankı dışarıdan görebilseydik. Her tarafım tuz bulutu sağımızda diyor. Sağdan sola yöneliyorum. Galiba bir tık daha tank gelecek. Ha, solda. Gördüm. T-72 saldırıyor. İkinci tank tespit edildi. Kaçıyorlar, onları takip et. Onlar nerede bu arada, ben göremiyorum. Takipte kal, aralığa dikkat et. Çok yakın olma mı diyor. Pusu tespit edildi. Tanklar tepe attı solda. O my motion da. Sürücü götür bizi buradan. Tamam tamam, sakin olun. Arkadaş çık yanımdan. Tamam tamam, gördüm ya. Şöyle ben siper almaya çalışıyorum, biliyor musun? Allah Allah ya. Tam üstüne atınca gitmesi gerekiyor abi. Madem öyle bir mekanik koymuşsun. Düşman geri çekiliyor. Bize pusu falan fistan bir şeyler. İşte bu. Bir tane mi kaldı şimdi? O da gitti tamam. C sol shift. Hızlı gidebiliyoruz. Tamam. Oo, uçuyormuş lan sol shift'le. Lan bir tankın bu kadar hızlı gitmesi normal değil ha. Ne haber bebeğim? Niye küfür ediyorsun yani? Ateş et, delici tank mermilerini ateşliyor. Ben neye ateşliyorum acaba?
Düzende kal. Makineli tüfek. Tamam. Araçlar tespit edildi tam karşımızda. Nerede? Tüm örgüt birimleri düşman konvoyu ilerlemeden önce saldırın ve yok edin. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Aydınlat Miller. Neyi? Tanrı Hydra 70 roketlerini korusun. Şunları vurmayacağız herhalde değil mi? Bak şu aynen bunları vuracağız. Tamam. Düşman tankları sol. Şu gece görüşü çok iyi bu arada. Tamam. Bu da tamam. Bu tamam değil. Bak hep ıskalıyorsunuz, görüyorum bak. Roketler takımı diyor. Ne yapıyorsun lan? Kelek. Oğlum tanka niye ateş ediyorsunuz? Kaçmanız gerekiyor ya. Azıcık takılmış olabilir ki yani, ne olmuş? Ateş kes, ateş kes. 3-3 anlaşıldı. Düşman araçları ve piyadeleri yok edildi, tamam. Batıya doğru dönün ve karayoluna doğru ilerleyin. Kontrol noktasına eriştiğinizde bilgi verin, tamam. Okey. Topa geçelim de. Geldim yani, geldim. Şuradan da bir gece gibi değil mi? <laughs> Böyle yapınca gece oluyor sanki. B1 onlara intikam. Ama ben okuyana kadar zavallı heriflerin hiç şansı yoktu. Onlarınki benden fazla adamım. Asfalt kontrol noktasında. Dur, hızlı gidebiliyorduk. Pekala, tetikte olun ya. Bu lanet olası şeye bak. Abo! Neden çölden geçip gitmiyoruz ki, bu delice? Çünkü öyle yapmamızı söylediler de ondan. 3-3 kontrol noktası kilo tamam. Toparlanızı rapor verin. Yazayım mı okuyayım, oyuna mı bakayım anlamadım ki. Burası ne bu? Araba çöplüğü. Buradalık galiba.
Burada bir şey var bu arada. Ateş edemedim. Önümüzde bir şey var. Nedir o? Gözcüye ihtiyacım var. Miller yukarı çık ve ne var ne yok kontrol et. Okey. Bunlar bizim adamlar. Balta ekibinden biri sanırım. Şu nakliye aracı mı? Yok. Mühendislermiş. Birisi şu adamı savaşta olduğumuzu söylesin. Şunları galiba diyor. Şimdi ne oluyor? Dışarı çıktık. Ha, tanktan dışarı çıktık. Şimdi şeye gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz bu arada. Ateş edemiyorum. O yüzden herhalde şu mavi yere gitmem lazım. Geldim geldim yeğenim. Ha.
Fucking PLR ambushed us.
PLR'sı pusuya düşürdüler bizi.
Shot us to shit before we were ready.
Beklemediğimiz anda ortalık boka sardı.
I just need someone to get to the trigger and detonate it.
Birinin oradan tetikleyiciyi alıp patlatması gerek. Adam çok korkmuş ya da çok yorulmuş.
Somebody's got to get out there, but it ain't gonna be me.
Birinin oraya gitmesi lazım. Ben hayatta gitmem. Biz gideriz yeğenim. Duyduk seni tanktan koruruz. Bir şey olmayacak. Hadi yürü. Okey. Şu mavi yere gidip bir şey tetikleyicisini almam gerekiyormuş. Arkadaşlar yanlışlıkla beni vurmayın ama ben ufacık bir şey alacağım, döneceğim. Sanırım durmamam lazım ya. Tetikleyiciyi almıyorlar. Aldık. Aldım mı? Çabuk buraya gel. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Koruyun beni. Koş. Gelmiyorum lan. Sen kime küfür ediyorsun? Hadi lan gelmiyorum lan hadi. Gelmiyorum hadi. Acaba başkasına mı dedi? Acaba kaçıyorlardı onları mı? Herhalde bana demez yani. Ben boşuna mı acaba kızdım ya? Neyse ulan bir de sıfırdan alıyormuş. Bütün sıfırdan alıyormuş şu tankları. Vallahi küfür ederim ha. Ya buradan aldı. Tamam tamam geliyorum ya. Ben sanki biraz fazla gaza geldim ya. Fazla mı yaşıyorum nedir oyun? Tamam ya tamam. Bak bir daha küfür ederse var ya o tetikleyiciyi onun bir tarafına montelerim ha. Vallahi billahi ölene kadar onunla yaşar. Yani mezarına gelirler. Vay be derler, rahmetli 70 yıldır bir tarafında şununla yaşadı. Peki şu adamın boş yapmasını engelleyebilir miyiz? Arkadaşım sakin ol, bir şey yok ya.
Fucking PLR ambushed us.
Tamam bir dakika, peki konuşmasını bitirmeden ben oraya gitsem.
Before we were ready.
Konuşması durdu. Tamam, ben gidip alacağım. Hadi salın beni. Tamam, ben gidiyorum. Tamam, ben giderim. Sıkıntı yok. Siz beni koruyun yeterli. Siperden sipere geçiyor. Ne gerek yok. Ne gerek var yeğenim. Bak küfür etme. Vallahi şu çok açık alanda mı koştuk ya? Of, lanet olsun. 41 kilometre. 40 kilometre ise okey. Yani bazı tanklar 40 kilometreye çıkabiliyor nadiren. Orta veya hafif tanklar diyebilirim. Medium 40 kilometreye çıkan tank var mı acaba? Yine mi boş yapacak bu ya? Hadi hadi. Şimdi bir siperden sipere gitmemiz lazım, öyle mi? Mesela şöyle. Tamam. RPG sıkarsın var ya, döverim. Şu kan efekti bir gitsin de öyle kaç. Tamam. 3, 2, 1, koş. Şöyle koşalım. No. Ölmek istemiyorum. Koru beni tank. Evet. Bir daha oynayamazdım çünkü. Tamam. Geldim. Geldim koçum. Hadi tetiği çek. Orada çekseydik. Oo, hayvan başında. Orada çekseydik biz de ölürdük. Kahrolsa şok dalgası beni kusturacaktı. İyi gidiyorsun kardeşim. İyi işti. Onun maaşını senin alman lazım oğlum. Resmen onun işini sen yaptın. Tanka dön kardeş. Elektrik sana ihtiyacı. Ya oğlum ben tankçıyım. Koskoca tankçıyı tanktan indirip buraya sırf onu almak için mi indirdim? Ne biçim askersin sen lan? Sen ölmeyi hak ediyorsun bence. Nasıl çıkıyorum bu arada? Ha, diğer tankmış. Ya tamam ya, tamam ya. Evet. Ya hadi. Heh. Evet, kime sıkıyoruz arkadaşlar? Kime sıkacağımı söyleyin, sıkalım yani. Bunda ısınma olayı var mı acaba? Tamam. Başka biri var mı? Göremiyorum ki. Ya da kime vurmam gerekiyor? Oğlum adam dibinde ya mal. Benim mi öldürmemi bekliyorsun gerçekten? Peki ben onu nasıl vurayım oradaki adamı?
Tüm düşman birimlerini yok edin. Şehrin dış sınırlarına ulaştığınızda rapor verin. Tamam. Pekala Miller, ilerle. Tamam. Bu arada tank bende değil ha, kendi gidiyor. Ateş alıyorum. Ben de ateş alıyorum. Sol tarafta. Gördüm. Şu nişangahın ortasına acaba bir nokta mı koysaydınız? Ama ben sıkıyorum da. Yakınlaşma varmış bu arada ya. Yakınlaşınca da bayağı da yakınlaşıyormuş ha. Arabaları sıkmak daha iyi çünkü patlıyor onlar. Kafamın üzerinden roketler moketler geçiyor. Aga bana ateş et diyorsun sadece, biliyor musun? Adamlar nerede demiyorum. Aracı tanımla. Hangi aracı? Ya, okumayacağım ya. 50 kalibre ile benzinli uçuş. Tabelaya da sıkmak istedim, biliyor musun? Bu arada şarkıyı güzel yapmışlar. Hiçbir halt göremiyorum bu arada. Şu içeride biri var. Çakal herif. İçeriye saklanmış bak yeğenim ya. Bitti mi? Suikast aracı geliyor. Lan. Ben vurdum. Dost tank ateş aldı. Felaket. Geçidin altında bekleyin. Tüm bölümler burası, hemen durun. Bir sonraki emirler için bekleyin. Diğer suikast araçlarına dikkat et Miller. Tamam. Silahçı önden yaklaşan aracı tanımla. Adamlar geldi. Ön tarafta. Tamam. Bunlar herhalde kamikaze arkadaşlar. Yani geliyorlar. Bomba yüklü bunlar. Geliyor. Kendi de ölüyor. Şu arabayı durdurayım da. Hangisi? Tamam. Çok geç patlıyor be. Oha.
Sağ kanat. Bir tane daha. Diğerinin hemen arkasında. Göremiyorum bu arada. Of. Var mı başka? 10 yönünden geliyormuş. 10 dediği şurası olması gerekiyor. Okey. Başka var mı? İşini bitirdim Miller. Birisi halletsin şunu. Kimi? Vuruyorum ya. Göremiyorum. Nerede? Ha şuradaymış. Bir tanesi de burada. Tamam. Öldü. Okey. İlerle. Tamam. Örs 6-6, Örs 3-4 suikast araçları ve birlikler etkisizleştiriyor. Bir tane adam gitti ya. Yazık oldu. Bu adam ne olacak? Tüm Örs birimleri görev vermesi için beklemede kalın. Tamam. Adam haşlandı orada. Pişti ya. Neler oluyor merak ettim. Vallahi ben pek merak ettiğimi söyleyemeyeceğim. Kaydediliyor. Roket atarlı düşmanlar tanklar için fazlasıyla tehlikelidirler. Kötülükten korkma. Yani mantıklı. Oyun bu arada arkadaşlar 2011 yapımı.
Trapped at the bank.
Bankada kapana kısılmıştınız. Evet, zamanımız azalıyordu.
We're running out of time. Like we are now.
Tıpkı şimdi de azaldığı gibi.
So they came into the city.
Şehrin içine girdiler dedin.
Where was that?
Neresiydi?
There was a plaza outside.
Dışarıda bir plaza vardı.
We were with the nuke.
Bombayla birlikte bankada Miller ile Örs 3'ün oraya gelmesini bekliyorduk.
Miller and Hamilton. I radio them. I need
Yardım kuvvetlerinin ne zaman geleceğini telsizle sordum.
They say 3 minutes.
3 dakika dediler. 3 dakika içinde oradayız dediler.
We'll be there in 3 minutes.
Ha, anladım. 3-3 çabuk dönelim. Geldiğimizi 1 kilometre uzaktan duyacaklar. Anlaştık. Hey Ingham, bu Misfit ile haberleşmemiz hala sürüyor mu? Hayır, sinyalin işi bitmiş. Bu yüksek yapılardan kurtulduğumuz anda bir şeyler almalıyız. Etrafa da bakın. Burada şehir kalmamış bu arada ya. Yani şehir yok yani. Yok olmuş. Yol tıkanmış diyor. Başka alternatifimiz var mı? Orada ikinci bir yol var. Sağda çok dar olmasına rağmen. Tamam, yapalım. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Burada bırakalım. Çünkü yeni bir görev misyona geçtik. Bölüme geçtik. Oynayıp ortada bırakmayalım. Video çok uzar bu sefer. Uzamasın. Yani 20-30 dakika arası ideal. Fazlasına çok da fazla <laughs> gerek yok bence. Bir sonraki bölümde arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Şehre giriyoruz galiba. Büyük ihtimalle farklı bir çatışma olacak. Çünkü Blackburn'de dedi ya hani 3 dakika içinde bizimle buluşacaklardı dedi. Zannediyorum artık olaya biraz daha gireceğiz ve Blackburn'un ekibiyle, yani Misfit 1-3 ekibiyle Temasa geçeceğiz. Bakalım ne olacak? Hikayenin gidişatı nasıl ilerleyecek? Ben de çok merak ediyorum. Bir sonraki bölümde bu sorulara cevap alacağız arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.
Come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms. Whoa. How I wish that you were here to give me everything.